Brie Larson, Teyonah Parris ve Iman Vellani bir rüya takımı. Bu kafa karıştırıcı devam filmiyle uğraşmaları çok yazık. Bugünlerde Marvel'ın perde arkasında bir kriz yaşadığı, televizyon çabalarında süreklilik açısından kritik hikaye anlatımı yaklaşımını tamamen yenilediği ve izleyicileri dümensiz bir oyun sonu sonrası dünyada sinemalara geri çekmek için çabaladığı bir sır değil. Bu, o kadar çok hareketli parçaya sahip devasa bir makine ki, rota düzeltmesi şüphesiz Marvel Sinematik Evreni projelerini uzun bir süre etkileyecek ve The Marvels, bu süreç için son derece karmaşık bir başlangıç gibi geliyor. Bu utanç verici, çünkü burada gömülü, destek amaçlı bir etkinlik filmi olmanın baskısından kurtulmak için yalvaran hafif, havadar bir boğuşma var. Marvel için şaşırtıcı derecede kısa olan 105 dakikalık canlı bir süreye sahip olan The Marvels, aşırı kurgulanmış bir karmaşa olduğu için ilk perdede dramatik bir şekilde acı çekiyor. Bir Skrull ile Kree arasındaki farkı bilecek kadar bu evrene yatırım yaptığınızı varsaysak bile, nefes alacak yer bırakmadan ortalıkta dolaşan teknosapıkların ve özel isimlerin miktarı, filmi sınırda anlaşılmaz hale getiriyor. WandaVision'ın artık yetişkin olan Monica Rambeau'suna ve Bayan Marvel'ın Kamala Khan'ına henüz aşina değilseniz, Captain Marvel'ın bu görünürde devamı, sizi bilgilendirmekle o kadar da ilgili değil. Eşzamanlı uzay atlamalı dövüş koreografisinin çılgın kaosunda fark edilebilecek tek şey, Carol Danvers'ın güçlerini bir şekilde Monica ve Kamala ile karıştırdığı ve üçlünün güçlerini aynı anda etkinleştirdiklerinde yer değiştirmesine neden olduğu. Böylece Monica ve Kamala, Carol'ın, solucan delikleriyle falan bir şeyler yapan Kree'nin kötü adamı Dar-Benn'le yüzleşmesinin içine çekilirler. Ancak film yavaşladığında ve nefes vermesi bir dakika sürdüğünde ayrıntılar anlamlı olmaya başlar, ancak amaç bu açıklayıcı bölümleri şaşırtıcı açıklamalar olarak ele almak olsa da, bunlar dakikalar kazandırabilecek beceriksiz bir Cliff'in notları olarak gelir. Akıllara durgunluk veren bir kaos. Ancak üçlü tek bir yerde bir araya geldikçe, etkileşimde bulunarak, birbirlerini tanıyarak, önceden belirlenmiş bir dama oyunundaki parçalar gibi değil de karakterler gibi davranarak, The Marvels, başrol oyuncularının kimyasında kendine bir yer buluyor. Carol ve Monica, Kaptan Marvel olaylarından bu yana geçen 10 yıllarda Carol'ın mesafeliliği konusunda gerilimi paylaşıyor ve ailevi bağışlamanın meşru bir şekilde dokunaklı yayının temelini atıyor. Kamala, en büyük idolünün açılış görevinde hayranlıkla ilerlerken Iman Vellani bir karizma süpernovası olmaya devam ediyor, ancak aynı zamanda kahramanlığın sadece havalı görünmek ve günü kurtarmaktan ibaret olmadığını keşfetmesi için de bolca alan var. Nick Fury bile, onu Kamala'nın ailesiyle ve herkesin en sevdiği kedi uzaylı, Flerken Goose'la takılırken bulduğu B senaryosunda eğlenceli anlar yaşıyor. The Marvels'ın nasıl eğlenileceğini hatırladığı şey işte bu karakter titreşimleriyle. Bu, ekibin birbirine dolaşmış güçlerini birbirleriyle senkronize bir şekilde nasıl kullanacaklarını çözdüğü bir eğitim montajı kadar basit, herkesin şarkı aracılığıyla iletişim kurduğu bir gezegene yönlendirmek kadar yüksek konseptli ve aptalca veya kapalı olabilir. The Wall, bir Flerken yavru kedi sürüsünün en seçkin müzik eşliğinde hayranlık uyandıracak şekilde çılgına döndüğü bir sekans. Bunlar, bu dünyada ve bu kişilikler çetesiyle takılmanın iyi hissettirdiği anlardır.
çizgi roman evreninde her şeyin olabileceğinin hatırlatıcısıdır. Ne yazık ki, olay örgüsü eninde sonunda tekrar çökmek zorunda ve üçüncü perde ilki kadar kopuk olmasa da, gerçekten Marvel'ın bu noktada sadece hareketleri, gökyüzü portallarını ve diğer şeyleri yaşadığını hissediyor. Hafif ton ve tuhaflıklar, anlık riskler düşük olduğunda ve kozmik ölçeğe yönelik tehdidin arttırılması, filmi uyumsuz bir yalpalama içinde bıraktığında, doruk noktasını zorunlu olarak kozmik sonuçların diliyle filtreleyerek, başka bir kişi tarafından ele alınacak şekilde en iyi şekilde sunulur. Süper güçlü koruyucu. Dar-Benn'in teorik olarak ilginç bir kötü adamdan daha fazlası olması faydalı olurdu. Ancak güdüleri ve hedefleri Carol'a ortalıktan uzak geçirdiği zamanın arka planını anlatmaya yetecek kadar işlevsel, ki bu da bir Wikipedia girişi kadar düşman değil. Daha da kötüsü, çünkü The Marvels'da gerçekten sevilecek çok şey var ve aksi halde bu kadar aceleyle planlandığında en büyüleyici sahnelerinin şeritlere kesilmemiş olması Marvel'ın da bunu bildiğini gösteriyor gibi görünüyor. Yönetmen Nia DaCosta, oyuncu kadrosunun inanılmaz derecede sevimli performanslarını kışkırtıyor ve dikkatleri sadece bu havadar çekicilikten uzaklaştıran ezberci bir olay örgüsüyle boğulmuş, gerçekten unutulmaz bazı sahne parçalarını sahneliyor. Belki de o hafif tonu kurtarmanın en iyi yolu iliklerine kadar kesmekti, ancak bu, Marvels'ın sonuçta bir Marvel filmi olarak zorunlu kimliğiyle çelişen bir film olmasını engelleyemez, bu bugünlerde ne anlama geliyorsa olsun.